Ya şimdi arkadaşlar şöyle. Ya makineyle birazcık düzelteyim dedim. Tamam mı? Sonra dedim ki neyse sakalları sadece kısaltayım abi dedim. Ya makineyle bir vurdum. Meğersem yanlış tokayı takmışım anasını satayım. Neyse ya bu yayında gülmeyeceğim, tamam mı? Bak gülersem çok kötü oluyor. Bakın göstereyim size. <laughs> Ciddi. Herkes ciddi arkadaşlar. Oğlum Jarvan oynayalım mı diyorum, bak içimden geliyor. Jarvan hiç oynamadım. Ama hiçbir fikrim yok. Ne kasılıyor, ne yapılıyor. Sezon 13'te oynamadım Jarvan'ı yani. Hadi alıyorum lan. No problem bro. Ama bizim build bulmamız lazım. Bilmiyorum ne kasılıyor. Fanatik Jarvan gibi kötü bir kostümle oynamayacağım tabii ki. Şöyle build bakalım. Kaniçen'le oynamışlar. Hydra almışlar. Hydra, buzdoğan eldiven, ölümcül tempo. Bu ne oğlum? Yenilmez ama sağ taraftan tam böyle yapalım. Şu çirkin kostümü değiştirelim. Ben buradan bir build yani Hydra. Oha oğlum adam Draktharr Shojin Mojin yapmış, amazing ya. Karşıda Urgot Vi falan var. Ben bunu yapamam ama yani. Şimdi ne yapsam bilemedim. O zaman Hydra, Kaniçen, Dead Dance çıkacağım oğlum ben. Ne güzel build'ler var. Ben tank kazacaktım ama şunu falan. Aha. Bu ne oğlum, 14-0 oynamış. Hydra, Kaniçen. Tamam ya dur, yapacağım bir şeyler ortaya karışık. 1 milyon Y. West 30.sü. Gel kardeşim, benim de Jarvan birinciliğim var. Gönüllerinizde birinci. Gel kardeşim gel, sana yardım etmek istemiyorum. Maç başında buradan başlayalım o zaman. Büyük ihtimalle full clear atarız. Full clear atarız çünkü 3.30'da hızlı bir şekilde dönebiliyor artık bütün jungle'lar. Ben de o yüzden full clear atmayı düşünüyorum. Hatta şuna bir çarp atıp daha sonrasında şuraya bir EQ devam. Oyunu da iyice takip edelim. Sanırım maviden başladı Vi. Eğer ki ben oyunu takip edersem, Vi ne yapıyor ne ediyor bilirsem %99 arkadaşlar üstün mekaniklerimle oyunu taşırım diye düşünüyorum. O yüzden devam. Yani bu yayında lig kazacağız. Tilt olmayacağız. Eğleneceğiz. Mid'e bir gank atarız bir de <laughs> yani. Öyle durursan gank'i yersin kardeşim benden. Normalde Q verip full clear atacaktım. Artık vazgeçtim. W atacağız. Flash'ını aldım. Ama yani bana bir tane daha oyuncu söyle! Var tabii bu hareketi yapabilen. <laughs> Oğlum niye bağırdım? Niye gaza geldim? <laughs> Pardon arkadaşlar. <laughs> Buna girersem burada fena olur ya.
Ya sen adamsın. Beni daha fazla gaza getir. Bağıracağım, çıldıracağım şimdi. Mükemmel ötesi oynayışlar. GGVP bitti mi? 1 milyon vay. Bye bye. Ne diyeceğimi bilemedim. Ver lan şunu da. Aa, bot lane SS. Bot lane SS, şu an fena korkuyorum. Ölmemem lazım. Şimdi EQ atarsak üstümden flash'la geçerler. O yüzden EQ atmadan auto atak atmalıyım. Sürekli derken bizimkiler öldüğü için 3'ün EQ atmak zorundayım. Çok minyon var, oynamayacağım yani.
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Kim demiş oğlum benim Jarvan'ım kötü diye, ben anlamadım. Oğlum gülmemem lazım, bu bıyıklarla imkanı yok ya. Hayır. Tamam, bunu aldım. Oğlum full AD çok kalın olmasın. Ben niye şimdi Hydra'lı Hydra'lı bu kadar? İnşallah ölmem. Dikkatli oynayalım. Yani Hydra Kaniçen Death Dance. Full can çalmalı, böyle dayanıklı bir şey yapacağız ama bakalım ne kadar iyi bilmiyorum. I am coming. Neredesin lan? Ya vay aşağıda da bu adamın Q ulti yapması lazım arkadaşlar. Ya dive atacağız büyük ihtimalle. Ya Fizz 800k falandı zaten. Yani at ultiyi, EQ'yu çakayım, bitirelim bu işi. Acele etme, at ultiyi ama çok güzelsin.
An enemy has been slain.
Ödüm koptu öleceğim diye. Helal olsun kardeşim benim. Güzel. Golem artı kırmızımızı alıp devam edelim. Ben bu canla topa gank atarsam ölür müyüm acaba? Kanka biraz bekle, totem yoksa. Varsa base'e basarım. Tam yok. Ölebiliriz ya. Saldırıya devam falan oynuyor. Kanka çok zor ya senin o iş.
An ally has been slain.
İyisin. İyisin. Adam yani bu play'e karşılık bence de verememeliydi. Benim bile aklım karıştı yani aynı takımdan olmamıza rağmen. Akali'nin bu build'inin videosunu yapmam lazım bu arada. Haydi muazzam. Bence bir can eşyası alayım da şimdi tek yemeyelim. Bizim ya alamette ya da Dragon'da olmamız lazım. Bence Dragon'a gidelim. Daha fazla kamp var. İlk alamet zaten çöp artık. Ah be kanka. Onu yemeseydin. Şuradan atlayıp Vi'nin direkt kafasına çökebiliriz arkadaşlar. Vi ya Scuttle alıyor ya alalım ya.
Killing spree.
Yani saldım ama sen almak istemedin diye değerlendirdim onu. Yani garanti olması lazımdı bence.
Tamam, midi tutmaya gitmek zorundayım. Bota da gank atabilirdim de buradaki farmların XP'ni en azından hop aldık. Size kimse yardım etmeyecek. Ağlamayın. Tamam, ben geliyorum. Alameti kaybetmişim. Alameti direkt almış zaten. Tamam, sıkıntı yok abi. 8 level'ım. Hayvan gibiyim hatta. Geliyorum, hemen ölmeyin. Güzel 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 ulti. Çok iyisin. İyisin. Ulti atıp kaçabilir. Tamam. Onu da en azından asist alayım. E bırakıp. Güzel. Şuradan da bir iki tane yük alalım diyeceğim. Bizim şurada bir pembe varmış. Karşı golemleri falan alıp adamı düşürmemiz lazım. Yani burada olduğumu biliyor ama ya Kai'Sa. Keşke göstermeseydim buraya gelirken. Yoksa keserdik. Direkt de burada olduğumu bilmeseydi ya. Base atalım mı yoksa bakalım Kai'Sa böyle dikkatsizce buraya mı yürüyecek? Bence buraya bir W atmalı.
An enemy has been
Ulti at öl.
rampage.
Okey. Şunu bir değerlendirir misin? Yani şurada yaşanan biri anlatabilir mi? Ne oldu tam olarak? Yani tamam, flash attın, istedin. E attın, boşa gitti çünkü ben aldım Q ile. Beklemedik bir olay.
Flash'ın gitti. Öldün sandın, aslında ölmedin, sonra minyonları öldürdün Renata W'su varken. Ya şimdi adam da yok. Ya öldürsen de ve benim beynim almadı şu an. Bir dakika. Ya ben harbi anlamadım. Öldüğünde zaten bir daha doğamıyor ki, niye kaçmadı adam?
Ölmüş sandı kendi. Ya ben beynim yandı. Düşünmeyeceğim hiç. The difference is huge. Yes, jungle diff. Biraz agresif konuşalım. Karşı 1 milyon baya. At ultini kanka. Onun kafasına bam diye bineyim böyle. <laughs> Nice. Midi alıyorlar. Yardım. Aldılar vallahi midi ya. Dur bakayım, kendimi göstermesem, Nautilus buraya gelmezse bir şeyler yaparım da. Oğlum ağzımla. Şşş.
Your team has destroyed a turret. Shut down.
Hayvanlar! Oğlum oyunu kaybetmeyelim ya. Abi başladı Jarvan laneti. 17'ye 14 oldu maç. Flash atabilirdim istesem de yani. Bak Jarvan laneti galiba başladı. Sıfır sıkıntı arkadaşlar. Maçı kaybedersem size çekiliş yaparım ben. Bu arada Kabasakal'la konuştum. Yılbaşına böyle büyük bir çekiliş düşünüyorum. Şu an maksimum bir 2000 liralık çekiliş yaptık. 10 kişiye verebiliyoruz max. Yılbaşında böyle 20-30 kişiye verebileceğimiz 5000 liralık büyük bir çekiliş yapacağız. Ya şu oynayın artık ya. Oyna bir şeyler yap ya. Flash'ını alacağım en kötü.
You have slain an enemy.
Daha kaç kill vereceğim sana ben ya? Oyna lan artık Caitlyn. Alacağım bir daha bütün kill'lerini ha. Kanka ben şimdi buna şöyle girsem bir şey olur mu acaba? Top lane'im yok. Mid lane push'u var ama yani Fizz yok. Ya sakın gelmeyin abi. Ya bunun bana gelmesi lazım. Atlasana adama ulti at.
Has been slain.
Niye atlamıyor?
Your team has destroyed a turret.
An enemy has been slain. Enemy killing spree.
Ama sen çok...
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Abi Akali ne yaptı? <laughs> Gülmeyecektim pardon. <laughs> Çok kötü ama ya. Burada Syndra'yı beklemeyelim. Ama yakalandığımda direkt ölüyorum ya. Çünkü karşıda tam catch karakterler var. Vi, Nautilus, Syndra. Tam stunlayıp beni yakalamalık çarlar arkadaşlar. O yüzden ekstradan dikkatli olacağım. Ölürsem bir şey karşılığında ölmem lazım. Kaça kaç oynuyorum. Sıçtık büyük ihtimalle buraya. Ya. Gel buraya. Pentakill kaçtı. Oğlum ne oluyor ya? Jarvan iyiymiş oğlum. Fena değil, hoşuma gitti ya. Tamam ben bir base'e falan gideyim oğlum. Çok güçlüyüm ya. Bunu da alırsam eşya bitiyor mu fazladan bakayım. Sakın FF vermesinler ha. Bana bir kamp daha lazım. Bana bir para lazım. Ya Syndra bana bir para lazım çok azıcık. Verebilir misin hocam? Yani 150 gold falan lazım artık. Kaç çıkarsa senden hocam. 3 direkt ultiyle gireyim sana. EN ulti. Aynen öyle. Devam. Geri side step. Zınk. Eyvallah kardeşim. Bu kadar. Para çıkışmadı ondan. Şimdi bununla beraber bir tane Zhonya gayet iş yapacaktır. CC'lerin üstünden atlayabiliyorsunuz Jarvan'ın ultisiyle arkadaşlar. Bitti artık yani. Buradan da dönmez. Yani hadi gireyim de yani bence troll benim girişim.
Has been slain. An enemy has been slain.
Abi.
An enemy has been
Ha! Ha! Oha bir dakika, vurunca çok canım doluyormuş. Ay çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım. Aptal gibi oynadım. Birazcık oynasam yemin ediyorum hepsini keserdim. Çok canım doluyor oğlum vurunca. Niye vurmadım ki adamlara ben? Jarvan'ın sıkıntısı EQ attıktan sonra bitiyor eğer kaçırırsan. Ya frontline olmak çok sakıncalı burada da. Şöyle çıkacağım buradan. Ulti multi yemişiz. Tekrar girelim abi. Oh. Çıkmış gibi yapıyorum. Gerçekten de tamam, bu flash hasar vurdu. Nice. GG. Bitti oyun. Güzel oyundu bu arada. Gayet keyifliydi yani. Oğlum böyle oynayacağımı bilseydim Jarvan'ı daha önceden picklerdim ya. İyiymiş. 21.000 hasar. Caitlyn'den de fazla vurmuşum. Ürünler bu şekildeydi. Hasar iyi çıkmış bu arada Jarvan'a göre. İyi hasar çıkmış. S artı almışım bir de onu da söyleyeyim.